Hocam lohusalıkta kadınları anladım da biz erkekler bence çok daha fazla korkuyoruz. Bunun için ne yapmalıyız?
<laughs> Evet, bence güzel bir soru. Bana bazen hastaların eşleri soruyorlar. Hocam biz ne yapalım? Babanın yapacağı şey anneyle ilgilenmek. Anneye bakmak. Çünkü anne bebeğe bakıyor. Lohusalık döneminde çok yorgun, ameliyat olmuş veya normal doğum yapmış oluyor. Ağrısı var bir iyileşme döneminde. Hormonların çok iniş çıkışta olduğu bir dönem. Bağışıklığının oldukça düşük olduğu bir dönem. Çok yorgun oluyor, uykusuz kalıyor. Emzirme ile ilgili tecrübesizlikleri var. Bebek ona, o bebeğe alışmaya çalışıyor. Burada baba anneye ilgilenecek, bakacak, sarıp sarmalayacak. Bu çok önemli. Bu dönem yaklaşık kırk gün sürüyor, altı hafta kadar. Bu dönem sonucunda hem anne hem bebek hem de baba yeni bir sisteme, yeni bir düzene alışmış oluyorlar. Endişelenmelerine gerek yok. Annelerin yanında olsunlar yeterli. Gününüz güzel ve sevgi dolu geçsin.